Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda çamaşır makinesi yürüyor adlı bir video çekeceğiz dostlarım. Çamaşır makinesi neden yürür? Şimdi arkadaşlar, çamaşır makinesinin kapağını açtığınızda sizi sepet karşılıyor. Gördüğünüz gibi çamaşırları attığınız yer. Gördüğünüz gibi bu sepetin dostlar bir dengesi var. Yani siz çamaşır attığınızda bu çamaşır sepetle birlikte dönerken dostlarım sağa sola ve üste doğru hareketler yapıyor. Özellikle sıkmada daha çok hareket ediyor arkadaşlar. Burada amortisörler devreye giriyor arkadaşlar. Peki çamaşır makineniz yürüyorsa bu çamaşır makinesinin yürümesinin sebebi nedir? Öncelikle çamaşır makinesinin yerinin sabit olduğundan emin olun arkadaşlar. Bakın bu sallanıyor. Eğer sallanan bir çamaşır makineniz varsa bu çamaşır makinesi yürür arkadaşlar. Bunun için alt kısımda bulunan ayaklardan, şurada ayakları var arkadaşlar alt kısımda. Bu ayaklar açılıyor. Ben size hemen göstereyim. Çamaşır makinesinin bu şekilde ayakları var ve bu ayaklarla çamaşır makinesini dengeye alabilirsiniz dostlarım. Bu ayaklar zaten şurada vidası var. Bu vida vasıtasıyla çamaşır makinesini dengeye alabilirsiniz. Şimdi biz bu çamaşır makinesini bir dengeye alacağız. Ve size amortisörün makineyi sökmeden amortisör kontrolünü size göstereceğim arkadaşlar. Ayağı yerine taktık. Yere doğru indiriyoruz. Şu anda hala oynuyor. Evet arkadaşlar. Şu anda makinamız sabit. Hiçbir şekilde oynamıyor. Amortisör kontrolünü nasıl yapıyoruz? Öncelikle amortisörün kontrolünü yapalım. Sonra amortisörün nasıl değiştireceğini göstereceğim arkadaşlar. Çamaşır makinesinde tabanda iki tane amortisör, üst tarafta da iki tane yay bulunur arkadaşlar. Bu kazanın dışında. Peki bu kontrolü nasıl yapıyoruz? Şu şekilde arkadaşlar. İçerisine attıktan sonra güçlüce bastırıyoruz. Önce sağ tarafına buradaki amortisörün patlak olduğunu zaten kazanın gidip gelmesinden öğrendik. Sonra da arkadaşlar sol tarafa doğru bastırıp, evet arkadaşlar, sol amortisör de patlak. Kazanın düşmesi olur arkadaşlar bazen de. Kazan düşmesini de hemen size göstereyim. Makinenin üst kapağının sökülmesi gerekiyor. Kazan düşmesi olayı olduğunda. Makinenin üst kapağını söktükten sonra kendimize doğru çekiyoruz arkadaşlar. Yukarıya doğru kaldırarak kapağı alıyoruz. Evet dostlarım. Şimdi burada makinenin üstünü görüyoruz. Şöyle yan tarafa doğru geçtiğimizde şurada kazanı tutan bir yay olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın şurası. Bir tane de arkadaşlar hemen deterjan çekmecesinin altında kazanı tutan bir yay var. Şuradan bastırdığımızda Gördüğünüz gibi burada amortisörde ciddi bir problem var arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl sökeceğinizi size göstereceğim. Şimdi çamaşır makinesinin karşısında durduğunuzda arkadaşlar şöyle üstüne doğru gelelim. Bakın dostlarım, sağ taraf dolu. Elektronik kart, beyin, su seviye şarteri, elektrik girişleri, her şeyi burada arkadaşlar. Ama sol tarafta deterjan çekmecesi var ve kazanın yatmasına engel olacak hiçbir şey yok. Onun için makinayı deterjan çekmecesinden tarafa doğru yatıracağım dostlarım. Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlarım, makineyi deterjan çekmecesi tarafına yatırdıktan sonra alt kısımda kazanın iki tarafına denk gelen bir üstte var bir altta var dostlar. İki tane amortisör var. Bu amortisörlerin yenisiyle değişmesi gerekiyor. Ve 16-17'dir arkadaşlar genelde anahtar takımı. Bakın dostlarım, şurada vidaları var. Bir tanesi şurada. Bir tanesi de altta olmak üzere iki tane vidası var. Hemen bunları saatin tersi yönüne çevirerek sökeceğiz. Evet arkadaşlar. Böyle bir vidası var. Şu şekilde bir vidası var dostlarım. Fakat bazılarında geçme plastikler de olabilir. O plastiklerin bir tane çentiği var arkadaşlar. Çentiğe bastırıp ittirdiğinizde direkt çıkacaktır. Fakat bunda vida kullanılmış. Evet, amortisörümüz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da almış. Normalde bu çok sıkı olması gerek. Yeni alıp geldiğinizde de arkadaşlar şu üst kısmı kazana gelecek. Bu alt kısmı da, yani şu metal olarak çıkan bölüm de aşağıya gelecek şekilde yerine atıp montajını yapıyorsunuz ve sorununuz çözülmüş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinenizin yürüme sebeplerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.